Ne yapıyorsun sen orada ya?
Araba süreceğim.
Hadi yan tarafa geçer misin Yağmur?
Geçmiyorum.
Yağmur okula geç kalıyorsun.
Ya baba bir şey olmaz, araba süreceğim ben ya. Bir şey olmaz.
Yağmur araba kullanmayı mı biliyorsun ya?
Evet ben sizden öğrendim, hadi geç yan koltuğa, sürüyorum.
Yağmur şaka yapmıyorum bak. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum <laughs> ama geçmeyeceğim.
Hadi. Kapıyı da kilitlemişsin.
Evet kilitledim.
Yağmur lütfen ya. Şu anahtarı verir misin bana? Yan tarafa geç.
Hayır vermiyorum. Ya baba ben süreceğim diyorum, anlamıyor musun?
Yağmur sınavın var, farkında mısın sen?
Bir şey olmaz, geciksin biraz.
Nasıl geciksin kızım ya?
Ya baba bir öncekinden zaten 95 almıştım. Bundan da iyi alırım, bir şey olmaz.
Yağmur takdir alırsan biliyorsun değil mi? Hediye alacaktım sana. Takdir gelmezse ne olacak kızım, nasıl alacaksın?
Evet alırım. Ya takdir gelir ya.
Nasıl gelir kızım?
Takdir kendisi gelir zaten.
<laughs> Yağmur saçmalıyorsun şu an ya.
Saçmalamıyorum. Ben arabayı...
Arkadaşlar ben şimdi Yağmur'a sabah sabah okula geç kaldın şakası yaptık.
Baba hadi yan koltuğa geç.
Uyandırdık. Tabii o benden şu an intikam alıyor.
Evet alıyorum.
Ama benim için hava hoş Yağmur. Sınavdan kötü alacak olan sensin yani.
Sınavdan kötü almam ya.
Üf, Yağmur lütfen ya. Hadi kızım ya.
Baba hayır.
Çantam benden nasıl gideceksin?
Tamam geç yan koltuğa diyorum, sen geçmiyorsun.
Yağmur yan koltuğa ne diye geçeyim kızım ya?
Tamam baba ben sürerim işte, gel ya, bir şey olmaz.
Kızım kullanmayı bilmiyorsun. Yaşında uygun değil bir de ya.
Ya baba manevra yapacağım işte, buradan çıkacağım.
Kızım var ya duvara toslarsın yemin ederim.
Toslamam, bir şey olmaz.
Vallahi duvara toslarsın Yağmur.
Hadi hadi ben kemerimi takıyorum, sen de gel yan koltuğa hadi.
Yağmur. Yan koltuğa geç, kapıyı da aç.
Hayır açmıyorum, geçmiyorum.
Lütfen Yağmur.
Bana ne, bana ne? Ben süreceğim arabayı.
Hadi Yağmur.
Ya hayır baba ben süreceğim diyorum.
Alacağım anahtarı oradan.
Hayır hayır hayır.
Alacağım anahtarı Yağmur.
Hayır.
<laughs> Yağmur verir misin?
Hayır.
Anahtarı ver Yağmur.
Hayır hayır hayır.
Bak geç kalıyorsun diyorum.
Hayır vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Elim oraya uzanır Yağmur. Elim oraya uzanır.
Hayır.
Görüyorum anahtarı orada. Yağmur. Hadi kızım.
Vermeyeceğim. Hayır. Hayır.
Yağmur geç kalıyorsun diyorum bak.
Ya tamam baba bir şey olmaz diyorum ben de.
Verir misin? Çantan da bende. Çantan da bende. Hiçbir yere gidemezsin.
Ya
Hiçbir yere gidemezsin kızım.
baba yan koltuğa geçer misin?
Hadi kızım.
Hadi ya.
Yağmur. Hadi diyorum sana. Ver şunu. Yağmur verir misin şunu? Yağmur.
Hayır.
Yağmur verir misin şunu?
Vermiyorum.
Yağmur. Hadi.
Vermiyorum. Hayır.
Açacağım kapıyı.
Hayır, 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 hayır.
Allah'ım yarabbim ya. Uğraştırdığı şeye bak Yağmur. Camı indir misin? Hadi kızım lütfen ya.
İndirdim. Hayır ya baba. Baba izin versene ya.
Lütfen diyorum bak Yağmur geç kalıyorsun.
Bir şey olmaz.
Yağmur 18 yaşına geldiğinde zaten kullanacaksın.
Ya bir şey olmaz, 8 yıl beklemeyeyim şimdi.
Yağmur hadi kızım aç şu kapıyı.
Açmıyorum.
Hadi lütfen. Yağmur. Beni kızdıracak ya. Allah'ım ya. Yağmur lütfen açar mısın şunu? Aç.
Açmayacağım.
Hadi Yağmur.
Açmayacağım.
Of.
Ne oldu ya?
Tamam Yağmur, şaka bitti, hadi kızım açar mısın lütfen ya?
Baba, galiba arabayı bozdum.
Bak Yağmur, elimi geçireceğim o aradan. Ne?
Galiba arabayı bozdum.
Nasıl arabayı bozdun?
Cam indirilmiyor.
<laughs> Yağmur saçmalıyorsun şimdi ya.
İndiremiyorum. Hayır, gerçekten indiremiyorum.
Sen ver anahtarı bana, ben indiririm.
Hayır.
<laughs> Yağmur. Hadi kızım.
Hayır, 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 hayır.
Yağmur lütfen diyorum bak.
Hayır.
Yağmur.
Ya baba ben süreyim.
Hadi şaka bitti. Gerçekten bak Yağmur.
Baba bir şey olmaz diyorum.
Tamam, intikamını aldın kızım. Tamam hadi. Tamam hadi.
Hayır, hayır, hayır. Ben süreceğim, ben süreceğim, ben süreceğim, ben süreceğim, ben süreceğim, bana ne?
Hadi Yağmur lütfen. Hadi Yağmur. Lütfen diyorum hadi.
Hayır.
Hadi lütfen. Yağmur.
Hayır.
Kızım. Açar mısın? Bak geç kalıyoruz diyorum ya.
Maalesef.
Arkadaşlar bırakıp gideceğim sonunda. Hadi Yağmur. Hadi. Allah'ım ya.
Neyse. İntikamımı aldım zaten.
Ayrıca Yağmur, araba kullanmayı bilmiyorsun kızım benim.
<laughs> İntikamımı aldım işte.
Tamam, aldın intikamını, hadi bakalım.
<laughs>
Okula geç kalacak arkadaşlar. Sınavı var bir de matematikten. Hadi.
Hop, geldim ben. Biraz hızlı sürdü. Ay, geç kalacağız okula.
Sen o ilk sınavdan aldığın notuna güveniyorsun ama Yağmur.
Evet, 95 aldım baba, ondan takdir alırım ya, bir şey olmaz.
Tamam. Bundan da kötü alırsan <laughs> görürsün. Şimdi geç kalırsan, sınava da giremezsen görürsün gününü.
Kötü almam. Girerim sınava ya.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum burada.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yağmur da, evet, Yağmur da babasını böyle şakaladı artık.
Hoşçakalın. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Birbirimizi şakaladık bugün. Hadi.
Hoşçakalın.